Nasıl Fransızca konuşursunuz? Bonjour mes amis. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün sizlere nasıl Fransızca konuşacağınızı öğreteceğim. Fransızca dili bana göre tüm dünyadaki en süslü dildir.
Öyle mi?
Süslü olmakta neredeyse bir uzman olduğumdan daha süslü bir şey olmadığına dair bana güvenebilirsin Jojo.
Tamam.
Önce bazı basit Fransızca kelimelerle başlayacağız.
Peki.
Diyelim ki çay partisinde bir arkadaşını ya da kız kardeşini gördün. Onu şöyle diyerek selamlarsın. Bonjour. Bu da Fransızca'da merhaba demek. Bonjour.
Bonjour.
Yaklaştın. Hadi tekrar dene. Bonjour.
Bonjour.
Très bien. Çok iyi Jojo. Üzerinde çalışacağız. Diyelim ki bu çay partisinde bir fincan çay istiyorsunuz. Diyeceksiniz ki bir fincan çay s'il vous plaît. S'il vous plaît. Fransızca'da lütfen demektir. Şimdi sen dene Jojo. S'il vous plaît.
Siva.
S'il vous plaît.
Siva Pay.
S'il vous plaît. Sonunda play diyeceksin.
Oh, play. S'il vous plaît. S'il vous plaît.
Oui Jojo, evet yapabiliyorsun. Hepimizin iyi etikete sahip olması güzel bir şeydir. Bu da Fransızca'da görgü demek. Biri size çayı uzattığında ona merci diyebilirsiniz. Fransızca'da böyle teşekkür edilir.
Merci.
<laughs> Hayır, Messi değil. Doğrusu merci.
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 İşte bu Jojo. Harika söylüyorsun. Her süslü şey için her zaman ekstra çaba sarf etmeye değer. Daha öğrenilecek bir sürü Fransızca kelime var. Bunlar sadece birkaçı. Eğer Fransızcanı geliştirmeye devam edersen sonunda harika olacağından eminim. Au revoir. Oh, bu Fransızca'da hoşça kalın demek.
Au revoir.
Au revoir.
Au revoir.
Denemeye devam edin.